Hiçbir şey konuşmadın. Anlatmadın. Acıya karşı ne kadar dayanıklı olduğunu gördük. Ama buradan çıkamayacaksın.
Ne yaparsanız yapın. Konuşmayacağım. Beni öldürseniz bile.
Öyle acısız ölmek yok. Madem konuşmayacaksın, seninle biraz uğraşacağız.
Bir şey çıktı mı?
Çıkmadı. Lakin bir ip buldular. Belli ki daha evvelden birilerini tutmuşlar orada. Kandiyeli ile Yareli'yi nöbetçi koydum.
İnşallah oraya birileri gelir de takip edip adamın yerini buluruz.
Düşüncelisin.
Hadiseler. Pargalı İbrahim Paşa niçin böyle bir tertibin içine girer? Bilmez mi benim namım asker içinde de itibar görür?
Bilmez olur mu hiç?
O vakit
Bence bir tertibi var. Asker içine koyduğu adamlara sen meydana çıktığında bir terbiyesizlik yaptırıp senin itibarını sarsacak ya da başka bir şey.
peki asker böyle bir vaziyetle karşılaşırsa?
Hünkârımızın huzurunda senin namına karşı gelecek biri çıkacağını sanmam.